Çağatay nerede ya?
Aa, telefon açtı Fehmi'cim, gelmeyecekmiş, orada kalacakmış.
Ha, tabii. Asımlar bilgisayar aldı ya, o kompütör müdür nedir? Bilgisayar aldı. Şimdi orada kalıyor tabii. Oyun oynayacaklar sabaha kadar. Ben bilmez miyim ya?
Hı.
Ya enişte ya, biz de alalım mı gözünü seveyim ya. Ha, biz de alalım bilgisayar, ne güzel olur ya. Ha?
Ne gerek var yavrum ya? Senin sayamadığın bir bilgi mi var? Sende bilgi yok ki sayasın.
Ama ya ben kendim için demiyorum ya. Tamam kabul de ben kendim için demiyorum. Nazlı için diyorum. Yani hesap kitap yapıyorsun ya. Hani böyle bilgisayara giriyorsun. Böyle yazıyorsun falan böyle otomatik olarak her şeyi böyle hesaplıyor. Çok senin benim için değil sen.
Ya aslında babacığım çok güzel olur, olmaz mı ya? Ya bilgisayar kursları da varmış, ben onlara da giderim. Yani e, tabii şey o, imkanımız olunca giderim. Yani hemen şimdi giderim demiyorum yani. Belki şey e, iş bulurum falan, oradan kendim şeyimle, imkanımla gi- gidebilirim ben. Ama yani çok sonradan bahsediyorum. Çok sonra yani.
Hı. Zaten önce torun sonra bütün bunlar. Değil mi çocuğum? Bak bugün Gülten'e de söyledim. Önce torun.
Ya Rukiye, sen de durup dururken hemen torun kısır döngüsüne girme yine ya.
Canım.
Hadi afiyet olsun.
Gülden.
Hı.
Tabağına dokunmamışsın bile. Senin canın mı sıkkın?
Sıkın aşkım sıkın. Hiç ders çalışamadım bugün.
Ne oldu? Annemler geldi bütün gün yanında kavga mı ettiler?
Ay bu sefer kavga etmediler aşkım. Kavga etmediler ama yani kekti, börekti ağzıma tıkıştırdılar. Bir de <laughs> ilkokul çocuğu çalıştırır gibi kafamda kitapla ders çalıştırdılar.
Canım benim. Yazık sana ya vallahi.
Ay yazık aşkım gerçekten ya. Yani bu dersten iyi not alamazsam finallerim de kötü gidecek. Finallerim kötü giderse sonra okul uzayacak yani ondan korkuyorum.
O kadar ciddi yani.
Ciddi tabii aşkım ciddi. Üf. Yani ben bu evlilikle okul işini beraber götüreceğimi... Yani benim kolay olacağını sanıyordum ama hiç kolay olmuyor. Acayip zorlanıyorum yani. Hiç derste çalışamıyorum. Dersleri de kaçırdım. Üf, ne olurdu şu andan sevseydi beni de ders notlarını verseydi yani. Bak bu gece şimdi sabahlayacağım. Sabaha kadar ders çalışacağım mesela.
Tamam karıcığım. Sen nasıl istersen.